Nice ya, bu Twitch var ya, çok eğlenceli bir yer oldu gerçekten yani ya. Shift bas izle abi.
Atıyorum Kemal kardeşim linkini, buyur. Yaz, hatta yaz ya YouTube'a Shift Bas Valorant yaz.
Oğlum desenize kanalın adı o şey o. 2 saattir shift'e basıp buraya basıyorum, bir özellik mi geldi? Ayrı bir ekrana mı geçecek falan diye. Oğlum lan desenize 2 saattir. Bir de jeton yeni.
Lan kafasız dedim ya sana.
Ya biri size bilmediğiniz bir şeyi shift bas izle dese ne yapardınız amına koyayım? Bu mu? Bir gün diyor. Bak.
Evet.
Bak işte. Ürün oto ürün yerleştirdik bak.
Biri izle lan ilk.
Biri mi izleyeyim ilk?
Evet, ilk biri izle.
Ne ki oğlum bu? Valo şey mi?
Ya anlayacağız zaten ya. Bak gitti ne açtı.
Selamünaleyküm.
Oo, buyurun buyurun efendim.
Nasılsınız efendim? Nasılsınız efendim?
Buyurun efendim buyurun. Vallahi yayındayız, siz nasılsınız?
Efendim ben size bir hediye getirdim.
Nedir efendim o?
Yayın mı vardı?
Evet evet yayındayız efendim.
Efendim bu orijinal dedemden, yani benim babamdan gerçek şapkası, 8 köşeli kasketi orijinali.
Aa. Aa.
Evet.
Oy bu bayağı eski ha.
Eski kağıdı bile var. İçinde kağıt koyuyor. Hani kalıp bozulmasın diye.
Harbiden ha.
Dedem
Kağıdı şey. Ta kaç yılının bir şeyi bu.
Evet.
Gazetesi.
Evet. Baksana.
İçindeki kağıt.
Bazı süpürge 60 lira mı? Neymiş 60 lira.
Süpürge şimdi nerede 60 lira?
Öyleymiş.
<laughs>
Efendim bu şapkalar bak şöyle bir şapkalar.
Ama bu koleksiyon baba, bunu böyle ayrı bir yere koyalım.
He.
Bunu giymeyelim.
Onun o orijinali. Bunları ben dışarıdan aldıydım.
Heh, bunlar da benim yeni şapkalar mı? Tamam, bunları ben...
Bunlar yeni.
Sanki bir tık benim kafaya küçük gibi bunlar ama.
Bu, vallahi ama.
Vallahi bir küçük gibi duruyor. Benim kafa bu kadar küçük değil ama bir denerim, bir denerim.
Buna takıyor mu? Bunu takıyor mu?
İlk bunu takıyorum, sonra kulaklığı üstüne takıyorum.
He, onu bir denersin. Eğer şeyse değiştirebilirim onu.
Tamam. Buraya ben bu arada baba bir haftaya da bir yayın patlatalım seninle ya.
Değiştirebilirim. Ya bir patlatak ben ama güzel bir yayın yapak ya.
Güzel bir yayın yapalım. Böyle bak, tır sürmeli.
Evet.
Aynı zamanda Euro.
Euro Truck yani.
Oo, İngilizce.
Evet. Ve İngilizce öğreniyorum.
Allah, annem de bugün diyor ki Young diyor. Allah Allah diyorum ya, ne İngilizcesini söylüyormuş meğerse.
Evet. Biz artık evde ders çalışıyoruz.
Bayağı İngilizce çalışıyorsunuz.
Bayağı İngilizce çalışıyoruz.
Vallahi helal olsun. Chat, annem bugün diyor ki annemin hayaliymiş. Tamam mı?
Evet.
Lisesini bitirecek.
İlkokul yani ilkokulu bitirdi.
Aynen işte liseyi bitirecek.
Liseyi bitirecek. Yok.
Ondan sonra da üniversiteye girmek istiyor.
Ortaokulu bitirecek önce.
Yok baba, önce ilkokulu baştan okuyacak, ana sınıfına geçecek. Sen niye tersin?
Ortaokul.
<laughs>
Liseye geçecek baba, oradan üniversiteye geçecek.
İlkokuldan ortaokul vardı ya. Yok.
Yok öyle değil. İlkokul 1.
Şimdi lise. He.
Bitti. Diplomayı aldın.
Sonra ortaokul.
Lise, ortaokul diploması ayrı değil.
He, liseyle o ilkokul bir.
Aynen. Aynen.
Tamam. Lise sonra bugün diyor üniversite okuyacağım diyor.
Üniversite okuyacağım diyor vallahi.
Ve ne olacakmış?
Vallahi öyle diyor.
Hukuk fakültesini bitirecekmiş.
Hukuk. Hukuk istiyor. Ayrı mı? O ayrıldı mı lan? Allah Allah. Ayrıymış o. Ortaokul ayrı, lise ayrıymış.
Biz söylüyoruz ya, sen de bizi var ya herhalde karı cahil, bizi de cahil cühele sanıyorsun ha.
Vallahi benim zamanımda bir doğru ben <laughs> bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben bir okumadım mı? Bir değil miydi benimki?
Sen bak, senin döneminde ortaokul vardı, ilkokul vardı.
Baba öyle bir yere koydun, tam yayın kapatmalık bir yere koydun ha. Heh.
Vallahi mı? O dediğin orijinal ha, öyle şey değil. Yalan değil yani.
Bende de mi öyleydi? Ha şimdi değişti. 4 artı 4 4 bir şey demiş. Ses az geliyormuş. Böyle gelsene az şuradan.
Şimdi bir de şey diyeceğim ya. Ya şimdi onu ayarlayacağız.
Ben de okumadım ki doğru dürüst zaten, ondan bilmiyorum.
Onu ayarlayacağız.
Tamam.
Hukuk fakültesini bitirecekmiş. Benim işlere bakacakmış. Hani ya benim Ankara işleri diyor ki senin avukatlığını ben yapayım diyor.
Ne işine? Senin kavga dövüş. <laughs>
Boş yere bir sürü diyor. Avukata mavukata para vermem diyor. <laughs>
Babamın kavga dövüş işleri genel. <laughs>
Şimdi diyor ki şey diyor ki dedim.
He.
Ya ben şeyde gördüm de bu sen bir yayında bir şey okuyorsun. Böyle karaoke. Öyle.
Ne okuyorum ne?
Karaoke.
Karaoke.
Orada çıkıyor.
Evet.
Bir evde ben bir denediydim.
Tamam.
Ama benimki seninki gibi çıkmıyor. Burada bir alet var herhalde.
Efekt aleti var.
Bir tane yapabilir mi ben?
Okuyacaksın mı?
He.
Ha, duyacaksın ama kendini o zaman.
Yok. Burada duymam mı?
Yani efekti duymazsın ya, nasıl kulağına gelecek? Bu şu kulaklığı takacaksın işte.
He, takınca he.
Açayım sana.
Şey aç.
Kendini duyacaksın işte.
He.
Bir dakika.
Ama ben oradan okuyacağım ama ha. Chat selam aleyküm demedik değil mi?
Tamam.
Lan var ya daldık be.
Al şimdi bunu. Şimdi kendini duyuyorsun değil mi?
Dur bir dakika.
Seni zaten bak selamladılar.
Şimdi bu üste mi gelecek şu?
Şu üste gelecek aynen.
Saçlarımız da bozulacak ya neyse. Aha bir yere bastım ya.
Nereye bastın? Yok tamam, bir şey yok.
Dıt dıt etti de.
Yok yok bir şey yok.
Benim ses yankılıyor bana ha.
Yok, bağırmana gerek yok. Duyuyorsun kendini.
Evet.
Tamam. Şimdi efekt mi istiyorsun sen?
Ha bir dakika.
He.
Şu an ben kendi sesimi duyuyorum buradan.
Aynen.
Sen de öyle mi duyuyorsun?
Yo ben şu an duymuyorum. Çıkardım ya kulaklığı.
Ama ben seni de duyuyorum.
Tamam sen beni de duyuyorsun ki kulaklığı sen de baba.
Bak. Şimdi senin konuş.
Tamam. Tam ses.
Bak bana geliyor.
Tamam, kulaklık sende ya, bende boş.
He, oradan çekiyor. Hey. Ulan bu İtopya Yılmaz da var ya, her şeyi yapıyor.
Çek o sandalyeyi çek bak.
Bu gidersen
Aa, yeni yeni sandalye de gitmez gitmez. <laughs> Kablo bakıyor giderken hala.
Dreve ne lan? X Dreve.
Bu da yeni seri göndermişler bundan da. KendineMüzisyen logosu falan yapmışlar bak.
Evet.
Otur bakalım.
İlk bunu ben kurduydum zaten.
He.
X Dreve.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi karaoke nerede?
Şimdi ben bak şimdi efekti veriyorum. Sana gelecek.
Bir dakika, karaoke vardı. Buradan bir şey okumam lazım.
<laughs> Sen ne okuyacaksın ki sen? Ha, sesi de açayım arka plana. E uydurabilecek mi?
<laughs> Ya. Cahil cühele ya. <laughs>
Ya şimdi uyduramazsan fena gülerim yalnız.
Ya. Bak şeyi açacaksın ama.
Ne?
İbrahim Tatlıses'ten at.
Ne açayım? Bak zor okuması İbrahim Tatlıses'i.
Yok.
Onun tonundan okuman lazım çünkü.
Tabii onun tonunda okuyacağım.
Şey açayım mı? Lay lay lom galiba. Metin Işık.
Yok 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 yok.
Şey açayım. Yar bana dağlar, taşlar bile.
Yok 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 yok.
Hangi şarkı sen söyle o zaman.
Zalım gurbet treni seni elimden aldı. Öyle bir şey var. Bir bak.
Sen bir yuva kuşu söylesene, bir kuşu.
Vallahi.
Ama bak efekte bak şimdi.
Hani ben duyacağım mı?
Bak.
Karaoke var mı? Karaoke.
Geldi mi efekt?
Geldi. Evet. Şey var mı? Karaoke var mı?
Yok bunda yok. Bunda direkt söyleyeceğim.
Sen nereye gidiyorsun?
Söyleyeceğim, sahneyi sana bıraktım.
Ha. Şimdi ben neredeyim? Ben hani görünmüyorum karşıda.
Nasıl yani? Aha.
Ha tamam. Ha. Ben kırmızıyım da sen beyaz görünüyorsun. Zalım gurbet tire... Pardon şey okuyacaktım ya. Ya kafaya ona odaklandım ya. Pardon.
Da.
Dur bir dakika. Neydi ya? Ha.
Yuva kuş.
Hı. Yuvası olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Yuvası Olan bir kuş hiç yuvadan uçar mı? O yuvasız kuş olan benim işte arkadaş. Oğlum bu niye olmadı?
<laughs> Ne olmadı? Vermedi mi?
Senin
Efekt verdi.
öyle mi?
O benim kendi sesim baba. <laughs>
Kankiler ya bu çok güzelmiş. Aslında bundan bana da lazım.
Sana bir tane başka efekt.
Yani her eve lazım bundan bak.
Başka <laughs> efekt vereyim mi? Başka efekt.
Bir tane ver hele. Neymez.
Ya kaç yaşında adamı ne yaptın?
Çok güzelmiş lan. Bir tane daha açsana.
Bak.
Kemal! Eray! Ferit!
He Mehmet amca.
Aa Ferit de karşıda.
Efendim.
Bak hele başka bir...
Bir tane daha açsana.
<laughs>
Bana bakın. Aklınızı alırım. Tamam, akıllı olun ha. Bu çok güzelmiş lan.
Sen niye bu efekti duyunca Çaycı Hüseyin oldun onu anlamadım. <laughs>
Bu çok değil.
Ne oldu? <laughs> Ya oğlum. Bunlar bu çok güzelmiş ha. Ben bunu var ya evde çok iyi oynarım bununla.
Hadi bir tane daha açsana.
Alo. Ananı avradını sikeyim. Burası sesi ne? Sen beni duyuyor musun?
Tamam, duymuyorum, duymuyorum.
<laughs> Niye gülüyorsun ya? Tamam. Ama bir kere daha açsana.
Ulan bu iş zor ha. Eray. Ne yapıyorsun?
He Mehmet amca. İyi Mehmet amca sen ne yapıyorsun?
Baba senin de senin babası.
<laughs>
Senin babası.
Ne oluyor baba? Ne oluyor baba? <laughs> Ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum bir de bu niye öyle oldu lan? Ya bu o <laughs> en sonki beni çıldırttı ya. Kulağıma geliyor ya, içine geliyor. Ben kulakta sorun var.
Yok yok, senin sana geliyor şu an.
Terledim ben ya. Baba niye terledim?
Üf, o vücut ne öyle?
Kola falan bak ya.
Oo.
Ver bakayım bir kolu göster bakalım bir.
Hangisi? Şöyle mi?
Şöyle sıkacaksın şöyle şu tarafa doğru ha. Şuraya bakar mısın? Bu ne? Taşıyor lan. Bak şöyle yap şöyle.
Şöyle.
Böyle benim yaptığım gibi ha.
Şöyle.
Şuraya bak. Üf.
Kemal sen poğaçasın lan, çık oradan.
Sen hala yapıyorsun ha spor.
Baba var ya. Baba sporcu.
Baba bir dur Allah aşkına şimdi. Yasak yasak. Vallahi yasak.
Yok yani hayır şeyde boxing.
Şiddet yasak. Şuranı göster bir de şuranı. Şura. O nedir öyle ya? O nedir öyle? Yaklaştırsana bir kameraya. Allah aşkına kameraya yaklaştır. Bak. Yo şöyle tut. Bu ne baba? Şu ne? Allah Allah.
Eme bir şey söyleyeyim mi sana Eme?
He.
Eme bu çok güzel bir şeymiş. Her eve lazım bu.